Tanıtım 2 yapacağız arkadaşlar. İnanmıyorsunuz. İnanmayın arkadaşlar. Çok güzel bir şey gördüm. Buradan şimşek çaktı. Bunlar çıktı arkadaşlar. Ben what the fuck dedim arkadaşlar. Tabii baktım ki bu ne? Atlı. Bunlara binebiliyoruz. Bir de bakın arkadaşlar, bu olmadı. Bir yere arkadaşlar çarpıyor. Bak bunun olduğu yere çarpacak. Bak. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın böyle oldu işte. Çok tehlikeli işte. Bunlar belki filmlerde kullanabiliriz. Dun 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 dun. Bizim atlar nazar değmesin. Tam öldürecektim. Arkadaşlar bunlar tam çoğalsınlar. Ordu yapsınlar. Ben bunu sefer alıp kapışmam lazım. Zırhım var mı? Var. Kılıcımı yanıma alayım. Dın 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 dın. Atım ölmez inşallah. Ondan korkuyorum. Atım ölürse nı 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 nı. Ama onlar beni göremiyor çünkü. O ne benim görevim ben peki hangi ok? Bildiğimiz ok. Dününü dününü nü. Günü kurtarmaya dostum. Dün dün dün. Dah dah. Oo! Günü kurtarmak bizim görevimiz. Hepsini öldür. Nereye? Hangi? Aa, senin babamın. Size aşağıda gelirim. Arkadaşlar çoğalıyorlar. Ha, ha, ha. Sistemimiz. Bu neymiş? Fire Proteon. Oha. Çöş. Buraj. Oğlum siz kaçınız. Ben de golem yapacağım. Açık. Hı. Sakın kaybolayım deme. Zarar verecekler sana. Elektrik verecekler. Bak ya. Atçık. Saldır oğlum. İndir aferin hadi. Ben de indiriyorum. Flame.
Ne çarpınca çıkıyoruz, bunları da öldür. Teşekkürler Golem kardeş. Ya bir git. Ya bir git. Akşam bunları ben gördüm. Tanıtım 2 çekiyorum. Tabi tanıtımla şeyi aynısı çekmedim. Tamam. Çağırıyor bak çakal. Ben bir difficulty 1-0 yapam. Hatta difficulty full sıfırda kalsın arkadaşlar. Vay anam. Onlar neydi arkadaşlar ya? Ben işte korkmaya başladım. Herobrine mi geliyor anasını? Ben korkmaya başladım şu an. Altıma sıçıyorum. Yo evimin oradan uzak dur. Aleme karışamazsın canım. Gebe. Headshot. Headshot. Üf, kaç tane kafalı kaldım. Tabii birazdan Graham kardeş halletti. Teşekkürler deriz. Arkadaşlar bir yağmur bitsin ya. Bu neydi? Resmen geberdik ya. Uş. Açık gel buraya. Atacak bir şey olmadı inşallah. Bunları öldüreyim arkadaşlar çünkü bunlardan bırakmamak lazım. İşte bunlar galiba Zeus gönderiyor. Bizim ilk ve son görevimiz bunları öldürmek.
Çarptık korkmadan dur. Direkt yapmam lazım. Yaratık çıkıyor ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiç ilgilenmedim size biliyorum. Ama şey nedir? Bunların meselesini ekleyeyim arkadaşlar. Tanıtma tek bu hiç gözükmüyordu. Abi bak. Sen burada olduğun sürece ben rahatlamam. Ben yakında oraya krallık yapacağım için orayı güzel temizlemem lazım işte. Oo, Mehmet büyük. Sen de mi ölmek istiyorsun? Geber. Sen de mi ölmek istiyorsun? <laughs> Geber. Bunları suya koyacağım. Sağ taraftaydı o. Eyvallah. Bunlar ne ki bakın? Best. What the Ben bunu ikinci chest yaptıracağım. Bunları bayağı bırak. O Iron Golemler çok güzel ölmüşler. Bunun hikayesinde var ya, o yüzden arkadaşlar Creative'den yapıyoruz sanki. Onu bilin. Bir şeye taraf olsunlar, hepsini geberteceğim. Bu YouTube'a gitmesi için arkadaşlar yaklaşık bir gün geçecek galiba, bilmiyorum. Ona yakın bir gün geçer. Şimdi ben buraya krallık yapmayı düşünüyorum. Bir yakınlarda şey var mı diye bir havadan küçük bakayım böyle bir. İkimizin altında bir şey olmamış değil mi? Bir şey yok. Tamam, ben tam buraya yapacağım arkadaşlar. Tam bu nokta. Ben bu noktayı belirleyeyim arkadaşlar. İleri bir yere yaparım. Bu videonun sonuna gelelim. Tek bunu atmak için geldim arkadaşlar. Ben tam Minecraft oynuyordum. Bunun dışında biz çektik. Bunu hiç bahsetmedik. Ben de biliyorum arkadaşlar. İlerideki Ekin'in evi ilk videomuzda oradaydı. İleride benim ahırım burada. Çok garip bir ahır. Evim de burada arkadaşlar. İkinci. Şimdi bu ev daha bitmedi arkadaşlar. Evimi de şeyini yapacağım. İkinci yedek şeyini yapacağım. Yedek ev de yukarıda olacak. Bu sağın arkadaşlar. Göz turuncunun. Turuncunun ikinci yatağı şey olacak.
O ikincinin misafirler için olacak. Soldaki benim içinden olacak. Ben bir buraya bir golem spawnlayayım. Akşamları bizi rahat bıraksınlar ya, yeter. Ve ben bayağı bir golem spawnlayacağım. Bu golemlerden arkadaşlar iki tane spawnlanacak galiba. 1, 2, 3, 4. Ha hadi dalın. Hadi dalın. Bekleyin arkadaşlar. Hemen biz buna vururuz ya. Dağıl dedim. Bunları böyle sen bir dağılın buraya çünkü ben ev yapacağım ya, dağıl. Tamam, hepinizi kılıçla vuracağım o zaman. Punch. Ya siz buraya gelmek inatlı mısınız? Ha? Ha, geber. Şimdi arkadaşlar başlayalım kaleye. Ben zaman dışında edeceğim ama arkadaşlar bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Diğerki bölümde arkadaşlar sizlerle şimdi bir bunun hikayesini çekmemizi istiyorsanız like gelsin arkadaşlar ya da bir şey paylaşın. Onu istiyorum tek arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şimdi bunun yapılması, şimdi biz bir iki şey city var arkadaşlar. Bildiğimiz şey var, bir de eski moda. O da bu. Krallık gibi arkadaşlar. Kral ben değilim. Ben özel savaşçı olacağım. İki kişi belki çeker, belki bir kişi çeker, o da ben olurum. Ben kralın en sadık adamı olacağım. Kralı suikast yapacaklar falan filan. İşte ben onu kurtaracağım. Suikastı kötü bir adam yapabilir işte, bilmiyorum. Kim birileri yapar arkadaşlar. Bunu kadar anlatayım da ama videodan izlersiniz, bakarsınız. Tabii daha çekmedi, daha çok var. Arkadaşlar bay bay ve görüşürüz. Tanıtım arkadaşlar bu doğal üstü tanıtımlar diyorum buna. Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone ve like atmayı unutmayın.